Sevdalar yakar yüreğimizi. Konar pencereye kanadı kırık kuşlar misali. Yollar aynı, yolcular farklı. Ve sevdadır umudun adı. Kanar her çırpınışta kuşların kanadı. Bir sevda türküsü söylenir dağlarda. Duyulur aşıkların feryadı.
Herkese selamünaleyküm. Dağda Yaşam ailemiz. Selamlar. Güzel bir bahar havasından sevgi, saygılarımızı, kucak dolusu selamlarımızı gönderiyoruz. Bugün Hasan dayı ne yapıyoruz? Bugün Akbaran'ımızı nasip olursa koyuna göndereceğiz. Bakalım dayı, cüssiyetini gördük. Şeklini gördük, sakinliğini gördük. Bugün de koyundaki performansını deneyeceğiz arkadaşlar.
Göstereceğiz.
İnşallah güzel bir video olur.
Amin.
Videomuza başlayalım mı dayı?
Başlayalım.
Başlayalım videomuza.
Bismillah diyelim.
İlkay gerçekten çok cüsseli.
Bugün Akbaran'ın günü. AKBARAN devasa bir akbaş köpeği. Şöyle görünce insanın yani yudası geliyor, öyle bir köpek. Yani insanın candan sevesi geliyor. Yani üzerine bin götür. Hani eskiler dermiş ya Recep üstüne binerdik diye.
Evet.
Alın üstüne binin götürsün, öyle bir köpek yani. Çobansız sürülerde akbaş köpeğini deneyeceğiz. Akbaran'ı deneyeceğiz. Akbaran'ın yanına da iki tane kangal dişiyle beraber, yani sürüde hem akbaş erkek, iki de kangal dişi olacak.
Yani Akbaran'ın biliyorsunuz biz köpeklerimize sonuna kadar güvenen insanız. Yani çobansız sürüler olsun, yemektir, bir şeydir, koyun beklemedir vesaire vesaire birçok yani bununla ilgili videolarımız var. Ama biz bunu Akbaşlarda da görmek istiyoruz. Bunu biz Akbaran'la eğitimlerimiz başlayacak. Eğitim derken ilk önce Akbaran'ın bize neler katabileceğini, sürüdeki performansını inceleyeceğiz. Bugün ilk günümüz. Bundan sonra Akbaran'la ilgili içerikler böyle gelecek. Çünkü Akbaran'ı hep beraber izleyeceğiz. Hep beraber bakacağız. Umutluyum Recep. O zaman başlayalım.
Aynen. Başlayalım. Koyunu.
Fazla çok laf değil, çok icraata bakalım.
Aynen.
Kendini o anlatsın bize. Hasan dayı, koyunu böyle şöyle gideceğiz.
Koyunu böyle.
Açıklardan öyle bırakacağız Akbaran'ı. Akbaran'a da şeye tasıyoruz. Tasma taktık. Çünkü belki koyundan uzaklaşıp yerini aramaya gidecek. Bilmiyoruz. O yüzden bugün için koruyacağız onu. Yoksa tasmaya karşıyız biliyorsunuz. Gel. Hadi bismillah. İlk görev, ilk an bakacağız. Tabii koyunların tepkisi biraz şey olacak ama o da olsun. Yanında da al kızla bal kızı gönderiyoruz. Recep olmazsa gitmiyor gitsin koyunlar ya. He? Drone'la bakalım mı?
Aynen. Öyle bir değişiklik <laughs> yapalım mı?
Drone'la izleyelim mi?
Bu yana gidelim bu.
He?
O yana bize doğru.
Olabilir.
Yukarı doğru sürelim şöyle.
Gitmeyelim.
Bu yana, bu yana. Kurun içine.
Bakalım dişilerle hakimiyeti ne olacak? Eve bırakıp dönecek mi? Bir de o var şimdi. Akşama kadar bunu an an çekeceğiz kısa kısa. Sürüyü dişilerle beraber takip edecek mi veya sürüyü bırakıp eve mi dönüp gelecek? Bir de öyle bir konu var. Şimdi biliyorsunuz her köpek çobansız sürüde farklıdır. Oo, mutluluğa koşuyor. Baran!
Köpeği koyuverdik. Köpek gitti. AKBARAN. Yok. Nasıl olur dayı? <laughs> Gelir mi?
Bak gelir
Köpek ne zamandır koyuverilmiyor. Bungunluğunu atacak herhalde. Şöyle bakıyoruz. AKBARAN yok. Birazdan gelir o dayı, gel. Hay maşallah. Bir 15 dakikalık gezmenin ardından AKBARAN koyunu buldu dayı.
Bak buraya bak. Evet.
Dayı şu cüsseye bak maşallah ya.
Ama koyun hayvanı.
Şöyle diyelim.
Koyun hayvanı.
Bu da bir koyun aşığı diyelim dayı. Gerçekten koyun aşığı.
Koyun aşığı.
Çünkü başka bir köpek olsaydı saldık. Giderdi mesela başka bir yere giderdi, gelmezdi, dolaşırdı. Bir 15 dakika bungunluğunu attıktan sonra AKBARAN tekrar koyuna geldi.
Bak. Aferin koyun köpeği. Maşallah. Hayvan.
Dayı tam bu da koyun aşığı.
Koyun aşığı. Bak bırak bırak bırak.
Koyunumuzu saldık. Çobansız sürü dayı. Akbaş nasıl?
Akbaşımız var, başladığı var. Bak ikimiz var. Saldık koyunumuzu. Maşallah ikisi de şey gibi. Hallerimiz. De erişkin. Hemen koyun önüne hemen koşuyor. Hayvanın başladığı var.
Aynen dayı. Bir de şu var.
Elbette.
Bak geldiğinden beri hiç koy vermedik. Yöreyi bilmiyor. Hiçbir şey bilmiyor.
Hayvan çekmiyor. Hayvan ya kaç bir hayvanlar şey olsa bunu aldı.
Gönderdik koyunun içinde. Bir de akşam inşallah gelecek mi? Bir de o var dayı. Drone'la takip edelim gel.
İnşallah. Gelir de inşallah.
İlkay balkonda herhalde.
De ilkeye baktırırsa.
Aynen drone'la kontrol edeceğiz artık. Bakalım bir. Ama ben inanıyorum akşama kadar koyunu güdüp gelecek.
Ya yukarı kadar çekmez mi?
Şimdi Recep'le Hasan dayım geldi. Arkadan da Akbaş geldi. <laughs> Şaka diyorum. Drone'la gidip bakacağız. Yani çobansız sürüde akşama kadar sabır edebilecek mi diyeceğim.
Vallahi şöyle bir şey yaşadık biz. Dayı nasıldı? Etrafı bungunluğunu attı attı attı. Bir sefer geldi. Bir sefer geldi, tekrar geldi. Şimdi koyunun önüne düştü. Koyunu hakim aldı.
İyi.
Akbaş, Akbaran.
Akbaran zaten biliyorsunuz çok eski köpek.
Biri önünde, biri arkada.
Soyu çok geriye giden bir köpek. Zaten biz eski köpekleri dinlerken dinlerken Dağda Yaşam kanalımızda da eskiye dair ne varsa yaşatmaya devam ediyoruz. Buna bir Akbaran klasiği soktuk içine.
İlkay, bir de şöyle bir şey var. Bizde de cesaret var. Hiçbir doğayı bilmiyor. Hiçbir şey bilmiyor. Ne zamandır içeride kafeste kapalı.
Şimdi buradan
Ha, bunu alsa o ya. Hayvan.
zaten kafese koyma sebebimiz yaklaşık bir 10 gündür koyunları çıkıp giderken görüyordu.
Gidebilir de yani, değil mi?
Çan seslerini algıladı. Koyunları kafesten görüyordu, benimsiyordu. Yani onun için oraya koyduk ama kurtla arası nasıl? <laughs> Bir de o var. Drone'la bakalım. Zaten bildiğimiz köpek. Eski köpeklerden dediğim gibi. Yani öyle bir karakterli bir köpek.
Şöyle bir de bir şey var. Hayatta yanımıza gelmiyor bu da.
İşte gelmeyecek. Gelmemesi gerekiyor koyun köpeğinin sahibinin yanına. Onun koyunla işi olacak. Bizimle işi olmayacak. Recep şuradan gidelim. Bakalım. Süper çoban git.
Bu da sürü bitmiyor.
Aynen. Rüzgar çok. İyi, devam edeceğiz izlemeye. Bir şeylerin peşinde olduğu kesin Recep. Aranıyor, bir şeylere bakıyor devamlı. Ya yerini arıyor. İşte dediğimiz gibi adaptasyon süreci devam ediyor. Bakacağız sonraları ne olacak. Yani daha yolun başındayız.
Ama koyunun başında koyunun sürünün hakimiyetini sağlaması da güzel bir şey.
Tabii orası da güzel.
Akşama kadar ne olacak bakacağız yani.
Yani bu zaten ilk yani başlıyoruz yani. Bunun kurdu var, çakalı var Recep. Gece güdümü var, gündüz güdümü var. Dişiler bir tek yaptığında ona yapacak yani daha çok yolumuz var. Ama tek şeyimiz eski köpek olması, eski köpeklerden olması, soyunun sağlam olması. İnşallah hep beraber göreceğiz bunu.
Recep. İyi, güzel Akbaran'ımız. Bugün gitti, geldi. Yani güzel. Zaten gidiyordu. Damızlığı da çok yüksek bir köpek ya. Recep baksana ya. Her baktığımda bir daha aşık oluyorsun ha. <laughs> Ha? Yani bir akbaş. Düzgün maşallah ya. Yani korkusuz olması, cesaretli olması. Bak Böke'nin yanına varıyor. Yani o cesaretinden dolayı yani bir umursamıyor yani hiçbir şey. Yani kendine çok güveniyor. Yüreği sert, sağlam köpek. Yani bu
Bir de İlkay çok iyi bir şey. Koyun da eve gelip içeri girmemesi, koyunu bırakmaması çok iyi bir şey.
tabii tabii. Ya zaten biliyorum Recep, biz bunu getirirken de bu kadroya dahil ederken de yani bunun ne olduğunu bilerek getirdik biz bu köpeği. Yoksa yani çok köpek var yani ama bizim bu kadroya, dağ kadrosuna dahil olacak konumu biliyorum zor. Her köpek bu kadronun içine giremez kolay kolay. Çok zor. Yani köpek her zaman derim eve de gelse ne yapacağını bilecek.
Balkız.
Bak bal kız al kız zaten içinde yatıyor bizim köpeklerimiz. Eve de gelse evin içine girip gelmezler. Koyun ta ki eve girene kadar beklerler.
Bugün de maşallah koyun saat 5:30 falan erken <laughs> doydu herhalde. Yatmaya bak.
Ot geliyor artık. Bahar geldi ya. Otlar da geldi yavaş yavaş. Tamam, doyup doyup yatar bundan sonra. De koyunlar koça bile geliyor Recep, baksana.
Aynen aynen.
Bak koyunlar koça bile geliyor. Demek çobansız sürü iyi. Bahar ayında bile bak kuzulu koyunlar koça geliyor ha. <laughs> Güzel. Yani mutlu olmak yani köpeklerde, koyunlarda yani bulunduğu oranda bir şey çok mutluysa çok iyi performans veriyor. Yani her şeyde bu öyledir. Herkeste de öyledir. Gerek iş hayatında olsun, insanlarda da öyledir.
İnşallah bu koçtan da güzel damızlıklarımız olacak. Yani Akbaran'ı gördük. Yani Akbaran bundan sonra yani gider gelir böyle. Biraz da yaşı var. Yaşı itibariyle hani bir 2-3 yaşında olsa tabii farklı ama o cüsseye göre koşuşu falan süper ya.
Maşallah çok iyi, çok iyi.
Maşallah çok iyi, çok.
İlk defa da hiç bakmamasına rağmen, bilmesine rağmen koyunu terk etme işi çok güzel bir şey.
Tabii tabii. İnşallah bu şekilde de bu köpeklerimize de devam edecek. Hey yapma. Gel gel. Geziyor, devamlı geziyor. İyi, yatma şeyi de fazla yok. Yani devamlı kontrol ediyor ama bunu gelecek haftalarda da ayrı ayrı göreceğiz Recep. Şimdi ilk gün bu sıkkın köpek, bunalgın köpek etrafı tarıyor. O yüzden de yatmaz yani. Geziyor, koşuyor. Güzel bir Akbaran maceralı günümüz oldu. Bu videoya ek bir şey katmadık o yüzden. Sadece Akbaran üzerine yapalım. Videoyu öyle bitirelim dedik, istedik. Böyle ara ara da bu şekilde tarz videolar dediğim gibi gelecek. Yeter ki paylaşalım kanalımızı, abone olalım. Yani güzelim bahar ayı da geliyor. Bu arada kurbanlıklar sayısını çoğaltmaya uğraşacağız. 20 tane yaptık onları da. Koyunlar koçlamaya başladı erkenden. Bu da iyi Recep. Erken koçlaması iyi. Çünkü doğan kuzu kurbana yetişmiyor. Kurban bayramı önce geldiği için. Yani bu kuzular erken doğar, Eylül, Ekim gibi ne olur? Bir dahaki kurbana hazır olmuş olur. Bu da bizler için çok iyi. Bayağı da iyi olur bizim için. Kalkın.
Recep'le sucuğa da geliyoruz buraya. Sucuklar kendi imalatımız, üretimimiz. Sucukları kendimiz yapıyoruz. Osmanlı göden sucuğu. Bunlar da YouTube'daki müşterimize giden sucuklar. Acılı sucuk. Tamamen %100 etten yapılıyor. Paketlemesi de kendimiz yapıyoruz paketlemeyi. Her hafta kendimiz gelip Dağda Yaşam ismiyle şu şekilde tamamen güvenebilirsiniz. Biz bunları Recep'le bile yani şöyle çiğ çiğ alıp yiyebiliyoruz. Yani tamamen %100 yediğim sucuk acılıymış abi Recep.
<laughs> Acılı, evet.
He? Videoların sonuna WhatsApp numarası bırakıyorum. Oradan da sipariş verebilirsiniz.